Merhaba, ben Şef Semen Öner. Fırın sütlaç sever misiniz? Eminim seviyorsunuz. Bu videoyu izlediğinize göre fırın sütlaç tarifi vereceğim şimdi. Çok pratik ve çok ekonomik aslında. İhtiyacımız olan malzemeler iki fincan dolusu ıslatılmış pirinç, bir bardak şeker, iki çorba kaşığı dolusu nişasta, iki tane yumurta sarısı, iki litre süt. Sütün yarısını suyla e, değiştirebilirsiniz istiyorsanız. İşe koyulalım. Süt ve pirinci bir otuz dakika kadar kaynatacağız. Sonunda nişastayı sütün bir kısmıyla karıştırıp erittikten sonra üzerine dökeceğiz ve şekeri ekleyeceğiz. Sütlaca kıvam vermesi için nişasta kullanıyorum. Nişastanın içerisine sütü ekliyorum ve nişastayı burada eritiyorum. Diğer tarafta süt ve pirinç kaynıyor. Pirinci iki saat boyunca sıcak suyun içinde beklettim. Yumuşadı, süzdüm, yıkadım ve ondan sonra sütün içine ekledim. Muhallebi kaynayınca bu nişastalı karışımı ve şekeri de içine ekleyeceğim. Pirinçler pişti. Nişastalı sütü şimdi ekliyorum. Pirinçler pişerken de sürekli karıştırmaya devam edin lütfen. Şekeri de ekliyorum. Ve kıvam alana kadar karıştırarak pişirmeye devam ediyorum. Evet, iyice kaynadı. Artık altını kapatıyorum. Üzerinin kızarması için bu yumurtaların üzerine birazcık sütlaç ekleyeceğim. Tamam. Sütlaçları kaseye alacağım. Ve üzerlerine hazırladığım yumurtalı karışımdan şu şekilde biraz ekleyeceğim. Bizim bu yaptığımız ölçüden gördüğünüz kadar sütlaç çıkıyor. Yani bir ölçü edinmek isterseniz küçük kaplardan yapacağınızda yaklaşık yirmi kap kadar sütlaç çıkartabilirsiniz. Veya bu tür toprak kaplardan yapacaksanız sekiz on tane kadar sütlaç çıkartabilirsiniz.
Fırın tepsisinin dibine sütlaç kaplarının yarısına gelecek kadar su koyuyorum. Pişmeye devam etsin. Esasen dibi yanmasın diye. Ve bu şekilde fırının sadece üst tarafını yakarak fırına vereceğim. Ta ki üzeri kızarana kadar. Eğer bu ölçü sizin için çoksa yarıya bölebilirsiniz, üçte birini yapabilirsiniz. Bu arada bir soru geldi arkadaşlardan. Dediler ki davul fırında pişiriyorsa, fırının işte grill kısmı üstü yoksa o zaman kaç derecede yapacaklar, nasıl söyleyeceğiz? Dedim ki davul, piş-, davul fırında yemek pişiren teyzeye, ablaya bizim öğretebilecek bir şeyimiz olmaz. Biz ondan bir şey öğrenecek <laughs> durumdayızdır. Davul fırını olan zaten ne yapması gerektiğini gayet iyi biliyordur. Fırın sütlaçlar hazır. Süper lezzetli oldu. Ben size garanti ederim. Hepimiz burada soğumasını bekliyoruz. Bu arada şu yumurta sarısı meselesini yapmasanız da üzeri kızarır. Hiç merak etmeyin. Yani normal sütlacı yapın demin yaptığımız gibi fırına verin. Oldu bitti. Şimdiden herkesin ellerine sağlık. Afiyet olsun.